Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'ndan Twitter hesabından şok etiketleme geldi. Ekrem İmamoğlu, Mezarlıklar Daire Başkanlığımızın bulaşıcı hastalık ölüm sayısı bugün 164 olmuştur. Bu sayı tüm pandemi döneminde bildirilen en yüksek sayıdır dedi. Bulaşıcı hastalıktan vefat eden 164 vatandaşımıza Allah'tan rahmet dilerim diyen Ekrem İmamoğlu Fahrettin Koca'yı etiketledi. Akabinde ise Fahrettin Koca Ekrem İmamoğlu'nu arayaraktan ona konuyla alakalı açıklamada bulundu. Ve Ekrem İmamoğlu tekrar bir paylaşım yaparaktan Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca beni aradı dedi. Tedbirler konusunda hassasiyetle çalıştıklarını söyledi. Pandemi uzunluğunda seferberlik anlayışıyla şeffaflık ve bilim okuyacak tüm yorumlar hep beraber atmak vazifemizdir dedi. Daha sağlıklı bir Türkiye umuduyla diyerekten konuşma gerçekleştirdiklerini dile getirdi Ekrem İmamoğlu şahsi Twitter hesabından yaptığı açıklamada. Peki 164 kişi ilk defa bu kadar bir yüksek rakamda bulaşıcı hastalıktan vefat ettiği Mezarlıklar Daire Başkanlığı tarafından dile getirilmiş ve bildirilmiş. Şu ana kadar pandemide 90 civarlarında geçen vefat sayıları bakalım bu önümüzdeki dönemlerde tabloda nasıl bir etki yaratacak, bunu hep beraber göreceğiz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Hastalık gün geçtikçe artmakta. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.